Jetgiller, Hanna-Barbera tarafından 1962 yılında ABC televizyonu için hazırlanan postmodern Amerika'yı anlatan, taş devrinin tam tersi bir çizgi filmdi. 80'li yıllardan 90'ların sonuna kadar izlenmiştir. George, ailenin babasıdır, sürekli çalışır, uçan arabasıyla işe gidip gelir. Jane, Jetgil ailesinin annesidir, sürekli alışveriş yapar, başka iş yapmaz. Hepsini robot Rosie'ye bırakır. Judy, ailenin büyük kızıdır, bütün erkekler ona bayılır. Elroy, evin küçük oğlu, çok hareketli bir çocuk olup astronomiye ve teknolojiye bayılır. Astro, ailenin köpeğidir, otomatik koşu bandında koşmayı sever. Rosie, evin hurda robot hizmetçisidir. Spacely, George'un patronudur, bir zam yapar hemen geri alır, parayı sever, rakibi Cogswell sürekli Spacely'nin iş yerini satın almaya çalışırdı. Yollar kendi kendine gider, yüksek binalarda otururlar, işe uçan arabalarla gezerler, trafik yoktur. Akşam yemeği bir düğmeye basmayla hazır olur, kıyafet